Bu video resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır. Videodaki animasyonların tamamı Bir Pilotun Gözünden kanalına aittir. Takvim yaprakları on iki Ağustos bin dokuz yüz seksen beş göstermekteydi. Bir pazartesi akşamı Japonya'nın başkenti Tokyo'da bulunan Haneda Havalimanı'nda Japan Airlines tarafından işletilen dünyanın en büyük yolcu ve kargo uçaklarından biri olan Boeing yedi yüz kırk yedi Tokyo'nun güneybatısında Osaka'ya yolcu taşımak için hazırlık yapmaktaydı. Her şey yolunda gitseydi uçuş sadece bir saatlik kısa bir uçuş olacaktı. Hazırlıkları yapılan çift katlı bu jumbo jete tam beş yüz dokuz yolcu ve on beş mürettebat binişlerini gerçekleştirdi. Tek uçakta tam beş yüz dokuz yolcu. Gerçekleştirecekleri bu rota Japonya'daki en yoğun rotalardan biriydi. Her gün farklı seferlerle binlerce yolcu bu seyahati gerçekleştirmekteydi. bir iki üç sefer sayılı uçak ise o akşam tamamen doluydu. Japonların tatil sezonunun başlangıcından dolayı yolcular memleketlerine dönüş yapmaktaydılar. Yıllardır fark edilmeyen ve bu uçuşta açığa çıkacak sorundan tamamen habersiz olan yolcular uçakta yerlerini aldılar. Memleketlerine dönen yolcular gibi pilotlar için de bu uçuş özel bir uçuştu. Uçuşun dört bin saat tecrübeye sahip yardımcı pilotu bu uçuş sonrası kaptanlığa terfi alacaktı. Kaptan olmadan önceki son uçuşunda uçağın gerçek kaptan pilotu yardımcı pilotun uçuşunu gözlemleyecek, kaptanlık için uygun olup olmadığına bakacaktı. otuz dokuz yaşındaki yardımcının ismi Yutaka Isasi'ydi. Sağ koltuktaki asıl kaptan pilot Masami Takahama ise kırk dokuz yaşındaydı. on iki bin saat gibi inanılmaz bir uçuş tecrübesi ve yedi yüz kırk yedi modelinde on yılı aşkın uçuş süresi bulunmaktaydı. Pilotların arka koltuğunda yine oldukça tecrübeli uçuş mühendisi Hiroshi Fukada oturmaktaydı. Kokpit ekibi oldukça tecrübeli olmasına rağmen bu gece yaşayacakları acil durumun eğitimini daha önceden almamışlardı. Saat altıyı beş geçe bir iki üç uçuş numaralı Boeing yedi yüz kırk yedi pushback'e başladı. Meydan üzerinde bunaltıcı bir hava bulunmaktaydı ve ülkeyi şiddetli fırtınalar etkisi altına almıştı. Kalkışa mütakip fırtına ve bulutlardan kaçınmak için pilotlar alışılagelmiş rotalarından biraz daha güneye doğru uçacaklardı. Rota çok kısa olduğundan pilotlar yirmi dört bin fite kadar tırmanır tırmanmaz hemen alçalışa geçeceklerdi. Taksilerini tamamlayan pilotlar kısa süre sonra piste hizalandılar. Uçuşu gerçekleştirecek olan yardımcı pilot Isasi kalkış için motorlara güç vererek uçağı piste ivmelendirdi. Kalkış hızına ulaşan dev yolcu jeti tekerlerinin kesilmesiyle içerisindeki beş yüz yirmi dört kişiyle birlikte havalandı. Tokyo'dan kalkışını gerçekleştiren jet Osaka'ya gitmek üzere burnunu sağa doğru çevirdi. İrtifa arttıkça havanın basıncı azalır ve uçak içerisinde dışarıya göre daha yüksek basınç oluşur. Bu durum her uçuşta yaşanan yolcuların solunum yapabilmesi için elzem bir hadisedir. Basitçe uçak irtifa kazandıkça dışarıdaki hava daha da incelir ve iki ortamdaki oluşan basınç farkı uçak yüzeyinde strese neden olur. Ekranda gördüğünüz uçak da bu döngüyü on bir yıl boyunca sorunsuz şekilde gerçekleştirmişti. Fakat kokpit ekibinin bilmediği bir şey vardı. Yıllar önce uçak Osaka'ya iniş esnasında piste kuyruğu çarpmıştı.
Oluşan ciddi hasar sonucu uçak bir süre yere çekilmiş ve onarılmıştı. Fakat uçağın arkasındaki gövde duvarındaki onarımlar yeterince doğru yapılmamıştı. Her uçuşta basınç farkı sebebiyle uçağın arkasındaki gövde duvarı üzerinde ufak çatlaklar oluşuyor, gittikçe çatlak sayısı ve çatlakların derinliği artıyordu. yedi yüz kırk yedi uçağı Pasifik Okyanusu üzerinde uçmaktayken az önce bahsettiğim hasarlı çatlaklardan oluşan arka gövde tamamen çöktü. Uçağın dikey stabilizesinin büyük bir bölümü koptu. Dikey stabilize ile beraber A P U yani yardımcı güç ünitesi ve önemli birçok parça uçaktan ayrıldı. Basınçlandırılmış kabinde basınç düşmeye başladı ve oksijen maskeleri hemen indi. Yolcular korku ve panikle oksijen maskelerini yüzlerine takmaya başladılar. Kokpitte basınç uyarısı alarmı çalmaktaydı. Pilotlar yaşanan patlamayla bu uyarının sahip oldukları en küçük sorunlardan biri olduğunu farkındalardı. İçerisinde bulundukları durum basınçlandırma sorunundan çok daha ciddiydi. Uçağın uçması için hayati öneme sahip kuyruktaki bu parça uçaktan kopmuştu. Kaptan hemen Tokyo'ya geri dönmek ve acil bir şekilde iniş yapmaları gerektiğine karar vererek acil durum sinyal kodu olan yetmiş yedi çift sıfırı transponderlarına bağladı. Kaptan pilot yardımcı kaptana hemen geriye dönmesi talimatını verdi. Uçağı sağa doğru döndürmeye başladıklarında aşırı derecede yatış yapan uçağı kontrol altına alamadılar. Çünkü uçuş yüzeylerinin kontrolünü sağlayan hidrolikler boşalmıştı. Kaptan pilot uçuş mühendisine hidrolik basınç değerini sorduğunda uçuş mühendisi sıfıra ulaştığını söyledi. Pilotların korktukları şey başlarına gelmişti. Uçağa yön veren, yukarı aşağı, sağa sola gitmesini sağlayan kontrol yüzeylerini kullanamamaları uçağa istedikleri gibi yön veremeyeceklerinin işaretiydi.
Uh, okay, it's uh, one, two, three, uh, request from, uh, immediate, uh, uh, move, request, uh, return back to radar, one nine two two zero, over.
Roger, approve as requested.
Radar vector
Roger, uh, you want right or left turn?
uh, point right turn, over.
Fakat uçak sağa dönmeye başladığında yatış açısını kontrol edemeyen pilotlar uçağın aşırı derecede sağa yattığını gözlemlediler. Uçağı sabit yönde ve irtifada tutamıyorlardı. Salınım yapan uçağı sağa sola hareket ettiremedikleri gibi kaybettikleri hidrolikler yüzünden aynı zamanda uçağı istedikleri gibi yukarı aşağıda yön veremiyorlardı. Gaz kollarının ileride olması sebebiyle burun yukarı tırmanış yapan uçak hız kaybedince yine burun aşağıya giderek tekrardan hız kazanıp burun yukarı kaldırıyordu. Kısacası kısır bir döngü içerisine girmişlerdi. Uçağın radar ekranında dengesiz hareketlerde bulunduğu gözlemlenince kontrolör sorunun ciddi olduğunu anlayarak tekrardan uçağa bağlandı ve olması gereken istikametlerini söyledi.
China one two four, fly heading zero nine zero, radar vector to Oshima.
Uh, one zero.
One control, roger, understood.
Saniyeler içerisinde uçak binlerce fit alçalıp tekrardan yükseliyordu. Oksijen maskeleri takılı olan ve saniyeler içerisinde yüzlerce metre aşağı ve yukarıya gitmekte olan yolcular için kabus gibi dakikalar yaşanmaktaydı. Kontrolünü kaybetmiş olan uçakta bazı yolcular yakınlarına notlar yazmaya başladılar. O sırada yolculardan biri yaşanan korku dolu anlar esnasında ekrana gelen bu fotoğrafı çekti. Kabin görevlisi uçaktaki yolculara oksijen maskesinin nasıl takılması gerektiğini anlatmaktaydı. Olayın korkusu ve telaşı içerisinde olan pilotlar şaşırtıcı şekilde oksijen maskelerini takmayı unutmuşlardı ve uzun bir süre oksijensizlikten etkilenmemişlerdi. Fakat yüksek irtifada az oksijen bulunması sebebiyle hipoksi denilen sarhoş olma durumu gözlemlenmeye başlamıştı. Yerden yirmi dört bin fit yükseklikte yaklaşık olarak olması gereken oksijenden sadece bir bölü üç miktarında oksijen bulunmaktaydı. Bu durum pilotların odaklanmasını azaltıyor ve düşünme yeteneklerinin kaybolmasına neden oluyordu. Bir süre hava trafik kontrolörü yedi yüz kırk yedi pilotlarına seslendi. Fakat pilotlar içerisinde bulundukları durumdan dolayı kontrolöre geri dönüş sağlayamayınca trafik kontrolörü Tokyo'ya gelen diğer uçakları ve trafiği organize etmeye başladı. bir iki üç uçuş numaralı Japan Airlines'a ait uçağın pilotları gökyüzünde tek başlarına mücadele vermeye başladılar. dört motoru olan dev uçağı sadece motorlara güç vererek tamamen kontrol altına alamasalar da uçağın hareketlerini yumuşatabilirlerdi. Uçak dalış veya aşırı tırmanış yaptıkça motor gücüyle oynayarak daha fazla tırmanış ve yatış yapmasını engellemeye çalışabilirlerdi. Daha önceden bu acil durum eğitimini almamış pilotlar deneme yanılma yöntemiyle bu metodu uygulamışlardı ve gerçekten de bir süre sonra uçağı stabil şekilde uçurmayı başarmışlardı. Artık uçak fazla salınım yapmıyordu. Bu sırada kontrolör tekrardan kaptan pilota bağlandı ve bazı seçenekler sundu.
Alright, uh, your position seventy miles to Nagoya. Yeah, can you run to uh, Nagoya?
Uh, no, no, uh, just back to Nagoya.
Kaptan pilot Haneda'ya dönmeyi tercih etmişti. Çünkü meydan ve pistler daha büyüktü ve olası bir acil durumda müdahale edebilecek olan ekip sayısı fazlaydı. beş yüz dokuz yolcunun tahliyesinin de daha kolay olabileceğini düşünmüştü. Bu esnada uçuş mühendisi interfon aracılığıyla kabin görevlileriyle görüşmekteydi ve uçağın başına ne gelmiş olabileceğini soruyordu. Pilotlar hala uçağın başına ne geldiğinden habersiz durumdaydılar. Hostes uçağın arka kısmının çöktüğünü ve uçağın arka kısmının hasar gördüğünü söyledi. Ayrıca kabin görevlisi tüm yolcuların oksijen maskelerini taktığını söyledi. Uçuş mühendisi bunu pilotlara iletse de pilotlar buna cevap vermedi. Oksijen maskesi takmayan pilotlar oksijensizlikten ve oluşan acil duruma odaklandıklarından düşünme kabiliyetlerini oldukça kaybetmişlerdi. Hipoksiye girmiş olduklarını fark eden uçuş mühendisi kaptanı dürttü ve tekrardan oksijen maskelerini takmaları için seslendi.
Nine nine six, descend to zero one six zero.
Bu sefer pilotlar cevap verdiler. Oksijen maskelerini takmaları ve derhal inişe geçmeleri gerektiğini kabul ettiler. Videoya kısa bir ara verelim. Videoların hazırlanması için günlerce emek vermekteyiz. Emeklerimizin karşılığı için videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdi Boeing yedi yüz kırk yedi uçağının yaşadığı trajik kazaya geri dönelim. Pilotlar gaz kollarının hareketlerini dikkatlice zamanlayarak uçağın ani hareketlerini azaltmayı başarmışlardı. Uçak hala yukarı aşağı döngüsünü takip ediyordu. Ancak durum önceki kadar kritik değildi. Az da olsa durumu toparlamaları uçuş ekibi için umut kaynağı olmuştu. Sadece motorları kullanarak uçağın irtifasını kontrol edebileceklerini kendilerine kanıtlamışlardı. Fakat havaalanına iniş için bu tamamen yeterli değildi. Bu sırada hava trafik kontrolörü son durumlarını öğrenmek için tekrardan bağlandı. Acil durumda olduklarından ve iş yükleri oldukça fazla olduğundan konuşmaya İngilizce devam etmek yerine Japoncadan devam ettiler.
Descent しております。えー、了解しました。 Intention としては return to 東京でしょうか。現場に戻ってこられますか。えーと、ちょっと待ってください。今、 emergency え
Tokyo Control, All Nippon three six, maintain two three zero.
ー、あ
All Nippon three six, Tokyo Control, roger.
あ再び、えー、 contact しますので、えー、このままモニターしておいてください。
Fakat o esnaya kadar bir nebze bile alçalış yapmamışlardı. Uçak yirmi bin ile yirmi beş bin fit arasında bir yukarı bir aşağı salınım yapmaktaydı. Havaalanına iniş yapmaları için bir an önce alçalmaya başlamaları gerekiyordu. Yardımcı pilot tüm gücüyle kontrol kolunu ileri itmeye başladı. Fakat işe yaramıyordu. Ne kadar iterse itsin uçak tepki göstermiyordu. Bu sırada uçuş mühendisinin aklına iniş takımlarını indirmek geldi. Bu iyi bir fikirdi. İniş takımlarının inmesi havada ekstra sürtünme kuvvetinin oluşması ve uçağın süratinin azalması demekti. Bu gibi acil durumlarda çok duyulmamış bir yöntem olsa da yaşadıkları acil durumun da sonuçta başka bir benzeri yoktu. Fakat iniş takımlarının inmesi için hidroliklerinin de olması gerekiyordu. Ve uçağın arka kısmı koptuğunda hidrolikleri boşalmıştı. Neyse ki yedi yüz kırk yedide olduğu gibi diğer uçaklarda da iniş takımlarını manuel olarak indirmenin başka bir yolu bulunur. Uçuş mühendisi kaptanı iniş takımlarını manuel olarak indirmeyi önerdi. Kaptan iniş takımlarını indirip indirmemekte kararsızdı. Çünkü uzun süredir gaz kollarıyla oynayarak stabil hale getirmeye çalıştıkları uçağa zar zor hakim olabiliyordu. İniş takımlarını açarak yine uçağın dengesi bozulabilirdi. Fakat alçalmayan uçakta kaptan da biliyordu ki riski göze almaktan başka çareleri yoktu. Pilotlar alternatif iniş takımı açma yöntemini denediler. İniş takımları yavaşça aşağıya indi ve kilitlendi. İniş takımlarının inmesiyle uçağın stabilliği değişmişti. Yukarı aşağı yunuslama hareketi azalmıştı.
Bu onlar için iyi bir haberdi. Fakat uçak daha fazla sağa sola salınım yapmaya başlamıştı. Onlar da yavaş yavaş umut olmadığını anlamaya başlamışlardı. Ama son saniyeye kadar mücadeleyi bırakmadılar. Şimdi motorları kullanarak uçağı Tokyo'ya doğru yönlendirmeye çalışacaklardı. Yardımcı pilot sadece sol motorlara güç verdi ve sağ motordakileri azalttı. Aerodinamik olarak soldan daha fazla güç alan motor yavaş yavaş şehre doğru sağa dönmeye başladı. Bu sırada Tokyo'daki kontrolör uçağa çağrı yaptı. Fakat pilotlar kulenin çağrısını önemsemediler. Çünkü öncelikleri uçağı uçurmaktı. Yerle iletişim kurmaları şu anda öncelikleri arasında değildi. Motorlardaki gücün azaltılmasıyla ve iniş takımlarının açılmasıyla uçak nihayet alçalışa başlamıştı. Saatler sonra ilk defa yirmi bin fitin altına inmişlerdi. İnsan bedeninin yeterli oksijene sahip olması için on bin fite kadar alçalış yapmaları gerekiyordu. on bin fite iniş yapamazlarsa oksijensizlikten daha fazla dayanamayarak bilinçlerini kaybedeceklerdi. Zaten oksijensizlikten sarhoş gibi olan pilotlar Tokyo'ya yönelmek için başlattıkları dönüşten çıkmayı unutmuşlardı. Sağa dönüşe başlayarak kendi çevrelerinde bir tam tur atmışlardı. Kabindeki yolculara sağlanan oksijen de tükenmeye yaklaşmıştı. Pilotlar kısa sürede on bin fite inmezlerse onlar da hipoksiye gireceklerdi. Yerdeki birkaç kişi tepelerine dönüp duran ve olağan dışı hareketler yapan Boeing yedi yüz kırk yediyi gözlemleyerek birkaç fotoğraf çekti. Ekrana gelecek bu fotoğraflarda yedi yüz kırk yedinin kuyruğundaki boşluğu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bu fotoğraflar kazanın açıklanmasında önemli rol oynayacaktı. Uçak alçaldıkça havadaki oksijen miktarı artmaya başladı ve pilotların bilinçleri yavaş yavaş yerine gelmeye başladı. Patlamanın ardından uçuş ekibi durumlarını daha net düşünebiliyor ve daha iyi analiz edebiliyordu. Kabinde bir kabin görevlisi yolculara oksijen maskelerini artık çıkarabileceklerini içeren bir duyuru yaptı. Alçalmaları oksijen için şarttı. Fakat onları karşılayacak büyük bir sorun bekliyordu. yedi yüz kırk yedinin rotasında büyük bir dağ bulunmaktaydı. Dağlara çok yaklaşmışlardı. Yardımcı pilot flapları indirmeyi önerdi. Flaplar uçağın daha düşük hızlarda seyretmesini sağlayacak ve o durumda daha stabil olmalarına yarayacaktı. Hidrolikleri olmadan flapları indirmenin tek yolu da yedek elektrik sistemi aracılığıyla yapmaktı. Pilotlar sistemi etkinleştirdi. Flaplar aşağı inmeye başladı ve gerçekten de işe yaramış gibi görünüyordu. İlk defa uçak bu kadar stabil hale gelmişti. Umutlanan ekip hemen Tokyo'ya tekrardan yönelmeyi denedi. Pilotlar Tokyo kontrolü ile iletişim kurdu. Uçakla mücadele etmekten nerede olduklarını da şaşırmışlardı ve konumlarını kestiremiyorlardı. Bu yüzden uçuş mühendisi konumlarını sordu.
ただいまから航空機ごじゅうよんぷんよんじゅうびょうをお知らせします。
Meydanın kuzeybatısı elli beş mil, yaklaşık yüz kilometre uzaklıktaydılar. Gerçekten de bu boyuttaki bir yolcu jeti için kısa bir mesafedeydiler. Bu mesafeyi kolaylıkla kat edebilirlerdi. Hala bir şansları vardı. Fakat sorunlar yetmiyormuş gibi soldaki flap sağdakine göre fazla açılmıştı. Bu da uçağın sol kanadında daha fazla kaldırma kuvveti oluşturarak yatış yapması anlamına gelmekteydi. Bu noktada uçak tekrardan sağa doğru yatmaya başladı. Yavaş yavaş pilotlar yine kontrolü kaybetmeye başlamışlardı. Bu aşamada neredeyse hatasız şekilde durumu idare etmiş olan pilotlar sol motora daha fazla güç vererek büyük bir hata yaptılar. Sadece sol motorlara güç verilmesi uçağı daha da sağ tarafa doğru saptırdı ve bunu her iki pilot da fark etmedi. Uçak yan yatmıştı ve hızla dağlara doğru ilerlemekteydi. Dakikada on sekiz bin fit kaybedecek şekilde düşmekteydiler. Her şey için çok geçti.
Uçak düşmeden önce ters dönerek yüzlerce kilometre hızla önce sağ kanadı sonra tamamı bir dağın yamacına çarptı ve çarpmayla beraber alev topuna döndü. Hava trafik kontrolörü uçağın radar ekranından kayboluşunu çaresizce izlemişti. Radardan kaybolduktan sadece bir dakika sonra uçağın dağa çarptığı haberini almışlardı. Bu kazaya dair belki de en tuhaf haberlerden biri kazada beş yüz yirmi dört kişiden beş yüz yirmisi hayatını kaybetmişken dört kadın yolcu hayatta kalmayı başarmıştı. Bir anne ve kızı uçağın sağlam kalan ufak bir bölgesinde kurtulurken bir kabin görevlisi uçağın arka bölümüne sıkışarak hayatta kalmıştı. Daha da tuhafı on iki yaşındaki kız çocuğu Keiko kaza esnasında uçaktan fırlayarak bölgedeki ağaçlara takılmış ve hayatta kalmayı başarabilmişti. on iki yaşındaki kız kazada annesini ve kız kardeşini kaybetmişti. Fakat kendisi hayata tutunmayı başarabilmişti. Kazadan hemen sonra A B D Hava Kuvvetleri yakında bir uçakları olduğundan hayatta kalanları kurtarmayı teklif etti. Fakat Japonya hükümeti bu teklifi reddetti ve enkaza ancak on iki saat sonra ulaşılabildi. Bazı araştırmacılar daha erken kaza alanına gidilseydi kurtarılan yolcu sayısının çok daha fazla olacağına inanmaktadır. Yaşanan kaza Japonya'nın en ölümcül uçak kazası olduğu gibi dünyada tek bir uçağın yaşadığı en büyük uçak kazası olarak kayıtlara geçti. Kaza geçmiş yıllarda yaşanmış bir kuyruk sürtmesinden kaynaklı uçağın kuyruk bölümündeki metal yorgunluğu nedeniyle meydana gelmişti. Denetim eksikliği söz konusuydu. Pilotlar daha önceden karşılaşmadıkları bu acil durum karşısında canla başla mücadele vermişlerdi. Hava yolları kazanın sorumluluğunu üstlendi ve kazada hayatını kaybedenlerin ailelerine yedi nokta altı milyon dolar ödeme yaptı. Kazadan sonra sivil havacılık güvenliği standartlarının gözden geçirilmesi ve iyileştirilmesi için bildirimler yayınladı. Daha sık denetimleri zorunlu kıldı. Japan Airlines bir iki üç uçuş numaralı kazada hayatını kaybeden beş yüz yirmi kişinin anısına.